Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Visual Basic'te indirme programı yapmayı göstereceğim. Şöyle indirme programı yapma diyelim. iki adet buton. Buton ekleyelim iki adet. iki adet label. iki adet de text box ekleyelim arkadaşlar. Şu şekilde düzenleyelim. Buton ikiyi şuraya koyalım. Label bir, label iki. Şöyle düzenleyelim. Şimdi buton birimizin ismine indir yazalım. ikiye de üç nokta koyalım çünkü bir şey seçeceğiz burada. Buna label bire dosya U R L yazalım, yani dosya adresi. ikiye de kaydedilecek yer yazalım arkadaşlar. Daha sonra bir adet folder browser dialog diyelim arkadaşlar. üç nokta olan yere folder browser dialog dialog bir show yazacağız ama ondan öncesinde indirme butonuna tıklayalım arkadaşlar ve şu kodları yazalım. My computer network dosya indirme seçeneği, download file yani. Buradan da textbox birden adres al, textbox ikiden kaydedilecek yeri al diyeceğiz. Daha sonrasında arkadaşlar iki adet boşluk ekleyelim çünkü sıralama var. Buraya true yazıyoruz. Buraya da şu kodları yazıyoruz arkadaşlar. False. Burada ne diyoruz arkadaşlar? Şurada yirmi saniye içinde başlamazsa zaman aşımına uğrasın ve indirme iptal edilsin. Burada da textbox birden dosya, dosya uzantısını, uzantısını derken dosyanın internetteki yerini, textbox ikiden de kaydedilecek olan yerini alın diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi buton ikimize tıklıyoruz ve şunu diyoruz. File, folder, browser dialog, show dialog diyoruz arkadaşlar. Da, da yazdıktan sonra textbox iki nokta text eşittir folder browser dialog seçtiğimiz yer diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada ne dedik? Seçtiğimiz yeri textbox ikiye yaz. Ama bizden ne isteyecek? Dosya ismi isteyecek. Yoksa hata alacağız arkadaşlar. Şimdi internette pek rastlayamayacağınız ve kendimin de geliştirmiş olduğu bir kod yazacağız arkadaşlar. Bu kodlar sayesinde ileride çok işinize de yarayacak arkadaşlar. Bu kodlar sayesinde dosya ismini kullanıcıdan alacağız arkadaşlar. Yani text box'a yazmasına gerek kalmayacak, yorulmasına gerek kalmayacak. Şu şekilde yapalım. Bir değişken oluşturalım. Değişkenimizin ismi isim olsun ve string bir ifade olsun. Yani isim eşittir input box. Buraya da yazı olarak input box'a lütfen dosyanızın ismini yazınız. Şu şekilde diyoruz. Şöyle nokta nokta şey yapalım. üç nokta koyalım. Şimdi burada da artı diyoruz. Dosya ismini ekleyeceğiz. Şu şekilde yapıyoruz. Daha sonra birleştirme ifadesi, isim, tekrar bir kutu açıyoruz. Tabi öncesinde bir birleştirme işaretiyle nokta exe. Bakın şimdi arkadaşlar, o özelliği göstereyim. Daha sonra indirme işlemi oluyor mu olmuyor mu onu deneyelim. Ne diyor? Lütfen dosya isminizi yazınız. Dosya ismimiz mesela Silverlight. Tamam dediğimizde bizden yer seçimimizi söyleyeyim. Masa üstünü. Gördüğünüz gibi otomatik exe olarak yazdı arkadaşlar. Şu işareti de koyduktan sonra gördüğünüz gibi. Şimdi indirmeye ne yazalım? Bakalım programı hatasız bir şekilde indiriyor mu? İndirmiyor mu? İndir dedik. Bakınız. Dosyamız iniyor. İnmesini bekleyelim ve programın hatalı mı hatasız mı indiğine bakalım. Daha sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu arada yine tekrarlamak istiyorum. Videolarda kafanıza takılan bir yer olursa arkadaşlar tekrar tekrar sorabilirsiniz. Ben bildiğim kadarıyla cevap sorularınızı cevaplarım arkadaşlar. Programımız insin. Evet arkadaşlar, programımız indi. Biz kapatalım bunu indikten sonra. Şimdi bakalım programımız indi ama hatalı mı hatasız mı indi? Bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hatasız bir şekilde program önümüze geldi. İndirme programı yapma dersimiz bu kadar. Diğer derslerde ve videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.